Evet. Doğadaki çilekler. Gördüğünüz gibi. Burası Kozköy altında Oyraca ile sınır bölgesindeki bölge. Çok güzel bir yer. Hemen yolun kenarında, Harşit Çayı'nın kenarında bir yer. Bizim iş adamlarımızın tembelliği olduğundan dolayı buralara güzel tesisler falan yapılmıyor. Halkımızın da zaten herkesin yeri, yurdu, bağı, bahçesi aşağı yukarı bu kadar var olduğu için pek ilgi alaka göstermiyorlar bu tür yerlere. Ama burası şehir merkezlerine yakın yerlerde bir yer olsa şu anda atıl olarak hiçbir fındık ağacından başka bir şey yetişmeyen bir yer olan bu yer, bu ağacın dallarındaki yaprak gibi para dökerdi. Gerçekten çok güzel bir yer.
Evet, eğrelti otları, Kızılağaç Ormanlığı Korusu ve fındık bahçesi hepsi bir arada. Evet. Ve biz yürürken bile çileklere basmadan yürüyemeyeceğiz. Bari birazını yiyeyim. Emin olun şu anda bahçenin tamamı çilek dolu. Yakınlaştırıyorum. Kırmızı kırmızı benek benek görüyorsunuz. Evet, müdürümüz beni çağırıyor. Nerede kaldın, ne yapıyorsun diyor. Evet müdürüm, yayına alayım seni. Nasıl güzel bir yer mi burası?
Evet, fevkalade. Tam yatırım <laughs> ofisli olacak yer.
İş adamlarımızı davet ediyoruz.
Evet, tüm iş adamlarımızı buraya yatırıma davet ediyoruz. Suyu buldum gel.
Geliyorum müdürüm. Evet, müdürümüz keşifte.